Nurettin Soyak hocamızdan Cuma sohbetlerini dinliyorsunuz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun ki yine bir cuma sohbetinde siz değerli ARTFM dinleyicileriyle beraberiz. Bugünkü sohbetimizde Kur'an dilinden, Kur'an'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i tanımaya çalışacağız inşallah. Çünkü Kur'an bize Rabbimizin alemlere rahmet olarak gönderdiği son peygamber Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i tanıtmaktadır. Pek çok ayette onun özelliklerinden bize bahsetmektedir. Malum olduğu üzere Allahu Teala Adem aleyhisselamdan beri insanlık alemine peygamberler, nebiler, rasuller göndermiş. Son elçi, son rasul de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bu hakikati Nahl suresinin 43. ayeti cellesinde mealen Rabbimiz, doğrusu senden önce de kendilerine kitaplar ve belgelerle vahyettiğimiz bir takım kimseler gönderdik buyurmaktadır. Bu açık ve net bir hakikattir. Kur'an-ı Kerim'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin beşer oluşu vurgulanmaktadır. Kehf suresi 110. ayet-i cellede de ki, ben de ancak sizin gibi bir insanım. Ancak bana ilahınızın tek bir ilah olduğu vahyolunuyor. Rasuller Allah'ın en sevgili seçilmiş kullarıdır. Fakat onlarda uluhiyetten, ilahlıktan bir şey yoktur. Allahu Teala özellikle vurgulamıştır ki, çünkü daha önceki ümmetlerde peygamberlerini uluhiyet vasfıyla vasıflandıranlar çıkmış ve bu noktada sapmışlardır. Yahudilerde bu sapmayı görüyoruz. Hristiyanlarda bu sapmayı görüyoruz. Uzeyr İbnullah demişler Yahudiler. Uzeyr Allah'ın oğludur demişler. Hristiyanlar da İsa Allah'ın oğludur demişler ve onlara insan üstü bir vasıfla vasıflandırmışlar ve dolayısıyla Allah'a şirk koşmuşlardır. Müşrik durumuna düşmüşlerdir. Ehli kitap olmalarına rağmen, kendilerine kitap ve peygamber gönderilmesine rağmen Allahu Teala bundan dolayı ahir zaman ümmetini uyararak de ki diyor, ey Habibim de ki ben de ancak sizin gibi bir insanım. Ancak bana ilahınızın tek bir ilah olduğu vahyolunuyor. Evet, Rasuller, Allah'ın seçtiği peygamberler, insanlardan farkı onlara vahyin gelişidir. Allahu Teala'nın onları insanlar içerisinden elçi olarak seçmesidir. İnsan pek çok vasıflar edinebilir, çalışmakla, çabalamakla, gayret etmekle. Fakat peygamberlik hiçbir zaman çalışmakla, çabalamakla elde edilecek bir şey değil. Allahu Teala'nın önceden seçmesidir. Kulları içerisinden seçmesidir. Ve maalesef daha önceki ümmetlerde olduğu gibi ahir zaman ümmeti, Peygamber Efendimizin gönderilmiş olduğu Arap toplumu da kendi içlerinden Allah'ın bir peygamber, bir elçi göndermesini garipsediler, yadırgadılar. Halbuki bu Allah'ın kendilerine bir lütfuydu. Kendilerinin psikolojisini bilen, kendileri gibi her türlü ihtiyacı olan bir insanın kendilerine peygamber olarak gönderilmesini nimet bilecekleri yerde bazıları bu nimeti inkar ederek ve bu nimete karşı çıkarak bu ne biçim peygamber ki yemek yer, sokaklarda gezer, ona beraberinde bulunup uyaran bir melek indirilseydi ya, yahut kendisine bir hazine verilseydi veya besleneceği bir bahçesi olsaydı ya, bu zalim insanlara siz sadece büyülenmiş bir adama uyuyorsunuz dediler. Ey Muhammed, sana nasıl misaller getirdiklerine bir bak. Onlar sapmışlardır, yol bulamazlar buyuruyor Rabbimiz Furkan suresi 7 ila 9. ayetlerde. Evet değerli müminler, işte insan böyle apacık bir nimeti göremiyor ve inkar ediyor ve dolayısıyla kendilerinden gelen, kendi içlerinden gelen, kendileri gibi bir insanın peygamberliğini kabullenemiyorlar.
Rabbimiz bunu değişik sure ve ayetlerde bu müşriklerin bu tutumunun yanlışlığını ifade ediyor. Yunus suresi 2. ayet-i cellede de içlerinden birine insanları uyar ve inananlara Rabları katında yüksek makamlar olduğunu müjdele diye vahyettiğimiz insanların tuhafına mı gidiyor buyuruyor Rabbimiz. Yine onları saptıran o indi mütalalarından birini de İsra suresi 94 ila 95. ayet-i cellelerde buluyoruz değerli müminler. Rabbimiz şöyle buyuruyor. İnsanlara doğruluk rehberi geldiği zaman inanmalarına engel olan sadece Allah peygamber olarak bir insan mı gönderdi demiş olmalarıdır. De ki, yeryüzünde yerleşip dolaşanlar melek olsalardı biz de onlara gökten peygamber olarak bir melek indirirdik buyurmaktadır. Evet, onların bu yorumlarının yanlış olduğunu, hatalı olduğunu Rabbimiz ne güzel ve sade bir şekilde ifade ediyor değerli müminler. Yeryüzünde gezip dolaşanlar melek mi ki biz onlara melek bir peygamber gönderelim diyor. Tabi bunlar tamamen sapma işaretleri, kabullenenmeme işaretleri ve bunlara bahaneler aramadır değerli müminler. Eğer Rabbimiz melek gönderseydi bu sefer de diyeceklerdi ki muhakkak bunu da söyleyeceklerdi. Ya bu melektir kardeşim, biz bu melek gibi nasıl olalım? Onun yaptıklarını biz nasıl yapabiliriz ki? Onun uyguladıklarını biz nasıl uygulayabiliriz ki? O melektir diyeceklerdi. Bu sefer de böyle bahaneler, kendi önlerine engeller koydular ve imanın nurundan, hakikatin nurundan istifade edemeyenler oldu. Rabbim cümlemizi bu ilahi nurdan istifade eden kullarından eylesin. Yine Rabbimiz pek çok ayeti cellesinde Peygamber Efendimizin insani vasıflarından bahsediyor ki ona farklı vasıflar yüklenmesin. Zümer suresi 30. ayet-i cellede şüphesiz sen de öleceksin, onlar da ölecekler. Evet, sen de öleceksin, onlar da ölecekler. Bu ayette Peygamber Efendimizin ölümcül, yani insan olduğu vurgulanıyor ki ona insanüstü vasıflar verilmesin. Hemen burada Peygamber Efendimizin vefatında Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın ondan ayrılığa dayanamayarak bir anki şok halinde söylediği sözler hatırımıza geliyor değerli müminler. Ne demişti Hazreti Ömer radıyallahu anh? Kim Muhammed öldü derse onun başını uçururum. Evet, Hazreti Ebubekir Efendimiz ne demişti? Kim Allah'a iman ediyorsa bilsin ki Allah ölmez. Allah'a tapıyorsa bilsin ki Allah ölmez. Ama kim Muhammed'e tapıyorsa bilsin ki Muhammed ölmüştür. Evet, kendisine ayetlerle cevap verildiğinde Hazreti Ömer uykusu o şeysinden uyanıyor. O sekerat halinden, manevi o halden uyanıyor ve diyor ki sanki yeni duymuş gibiydim bu ayetleri, bu ikazları. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme olan sevgi ve muhabbet onu bir anda alıp götürüyor değerli müminler. Yine Enbiya suresinde Rabbimiz senden önce hiçbir insanı ölümsüz kılmadık. Sen ölürsen de onlar baki kalırlar mı? Evet, şu ayet-i cellelere de bakalım değerli müminler. De ki, Araf suresi 188. ayet-i cellede de ki Allah'ın dilemesi dışında ben kendime bir fayda ve zarar verecek durumda değilim. Görülmeyeni bilseydim daha çok iyilik yapardım ve bana kötülük de gelmezdi. Ben sadece inanan bir milleti uyaran ve müjdeleyen bir peygamberim diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Öyle de onlara öyle anlat. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beşerdir, insandır. Fakat beşer oluşu sıradan bir insan olmasını da gerektirmez elbette ki. Seçilmiştir. Allah tarafından seçilmiş. Allah'ın elçiliğine layık görülmüş. Yani burada orta yolu bulmak gerekiyor değerli müminler. Bir taraftan ona, peygamberlere ve Peygamber Efendimiz'e uluhiyet isnadı çok yanlış ve tevhidi zedeleyen bir durumsa, tevhidi yok eden bir durumsa, diğer taraftan Peygamber Efendimiz'i sıradan bir insan konumuna getirmek de aynı şekilde imana, inanca zarar veren bir durumdur. Şair bunu gayet güzel ifade eder. Muhammedun beşerun la kel beşer bel huve yakutu beynel hacer.
Evet, o insanlardan bir insan ama der şair, taşlar içerisinde yakut ne ise insanlar içerisinde de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem odur. Evet, pek çok taşlar var değil mi değerli müminler? Sıradan taşlar var, kıymetli taşlar var. İşte elmastır bir taş, yakuttur, zebercettir, sedeftir, neyse kıymetli taşlar var. O farklı, o farklı. Peygamber Efendimiz de bir insandır, muhakkak bir insandır. Ama o seçilmiş biridir. Allah'ın elçiliğine layık görülmüş biridir. Onu bu şekilde tanımamız ve bu şekilde inanmamız gerekiyor. Naziat suresi 42 ila 45. ayet-i cellelerde Rabbimiz senden kıyametin ne zaman gelip çatacağını sorarlar. Nerede senden onu anlatması, onun bilgisi Rabbına aittir. Sen sadece kıyametten korkanı uyandırırsın. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e her şeyin bildirilmediği, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de her şeyi bilemeyeceği de beşer olması hasebiyle açıkça ifade edilmektedir burada da değerli müminler. Yine münafıklardan izin almak için gelenlere de izin verdiğinde, savaştan geri kalmak isteyenlere izin verdiğinde de Tevbe suresinin 43. ayet-i cellesinde şu şekilde niye öyle yaptın diye uyarılıyor Peygamber Efendimiz. Allah seni affetsin. Doğrular sana belli olmadan, yalancıları bilmeden önce niçin onlara izin verdin diyor. Yani bu ve benzeri pek çok ayet-i cellede Rabbimizin, Resulünün beşer oluşunu özellikle vurgulamaktadır değerli müminler. Yine Abese suresinde 1 ila 10. ayet-i cellelerde de uyarılmakta. Yanına bir ama, kör bir kimse geldi diye peygamber yüzünü asıp çevirdi. Ey Muhammed, ne bilirsin? Belki o arınacak yahut öğüt alacaktı da bu öğüt kendilerine fayda verecekti ama sen kendisini öğütten müstahni gören kimseye karşına alıp ilgileniyorsun. Arınmak istememesinden sana ne? Sen Allah'tan korkup sana koşarak gelen kimseye aldırmıyorsun diyerek ilahi ikazla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz uyarlıyordu. Yani bir davranıştaki müşrikler malum olay, müşriklerden ileri gelenleri İslam'a davet ettiği bir sırada ama olan, daha sonra Peygamber Efendimiz'e müezzin olma şerefine ulaşan Ümmü Mektum Hazretleri Peygamber Efendimizin meşguliyetini görmediği için gelmiş, ya Resulallah beni arındır demişti. O da meşgul olduğu için onunla ilgilenmemişti ama Rabbimiz uyardı. Öbürleri arınmak istemiyor ama sana arınmak istediği için gelen var. Sen öbürlerini bırak. Sen sadece anlat diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu olayda uyarılıyor değerli müminler. Kendisinin uyarılmasına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin güzel ahlakına örneklerden en güzellerinden bir tanesi de bu değerli müminler. Kendi yüzünden azarlanmış olduğu halde Ümmü Mektum'a iltifat etmesidir. Halbuki birinin yüzünden, zahirde tabii birinin yüzünden bizim başımıza bir sıkıntı gelse hemen ikide bir de ona deriz işte senin yüzünden oldu ya, sen sebep oldun. İşte bu işin böyle olmasına sen sebep oldun, bu iş başıma gelmeyecekti sen böyle yapmasaydın gibi insanları rencide etme noktasına kadar vardırırız. Halbuki o bir sebeptir. Her şeyin Halık'ı Rabbül Alemin'dir. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz öyle buyuruyor. Bu ama zata geldiğinde, gördüğünde, yanına geldiğinde gel bakalım Rabbimin beni kendisiyle uyardığı kişi derdi. Evet, Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimizin vurgulanan diğer bir yönü ise onun ümmi oluşuydu. Ümmi demek Peygamber Efendimizin okuma yazma bilmemesidir. Tabi bunda da pek çok hikmetler var değerli müminler. Çünkü eğer Peygamber Efendimizin okuma yazması olmuş olsaydı müşrikler hemen itiraz edeceklerdi Kur'an nazil olmaya başladığında sen yazdın diyeceklerdi. İşte bu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ümmi oluşu da o zamanki insanlara büyük bir lütuf ve nimettir. Neden? Onların ayağını kaydıracak her türlü ihtimali ortadan kaldırıyor. Peygamber Efendimiz'e kolayca inanmalarını sağlamak için altyapıyı tabir caizse hazırlıyordu Rabbimiz. Yani o zamana kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin okuma yazması yok. Ne şiir söylemiş, ne edebiyat yapmış ama birdenbire 40 yaşından sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dilinden ne şiir olan ne de başka insanların söyleyebileceği manada sözler dökülmeye başlayınca insanlar hayrette kalıyorlardı. Tabi o günkü toplumda edebiyat çok önemliydi ve Şairler çok prim yapıyordu ve çok paralar kazanıyorlardı o dönemde. Zenginler tarafından onları öven şiirler söylüyorlar. Böyle güzel, anlamlı şeyler söylüyorlar. Onlar da onlara ikramda bulunuyorlardı. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin söylediği ne şairlerin söylediklerine ne edebiyatçıların söylediklerine benzemiyordu. Bambaşka bir haldi ve tabii bir kısım ekabiranın da hoşuna gitmeyen manalar içeriyordu. Her ne kadar onların kalbine işlese de Kur'an ayetleri hayat tarzlarına ters geldiği için karşı duruyorlardı. Yine siyer kitaplarımızda anlatılır. Müşriklerin ileri gelenleri gece gelip Peygamber Efendimizin okuduğu Kur'an'ı dinliyorlardı. Ortalık aydınlandığında birbirini görüyorlar, söz veriyorlar bir daha gelmeyelim, tamam mı? Ama fıtrat onları tekrar çekiyordu. Ve tekrar gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Kur'an okuyuşunu dinliyorlardı. Ama onlar tekrar tekrar gelmelerine rağmen, fıtratları Kur'an'a çekmesine rağmen nefis ve şeytanları onu Kur'an'dan uzaklaştırıyor ve İslam'a savaş açıyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e savaş açıyorlardı. Kur'an'a savaş açıyorlardı. Neden? Alışa geldikleri o hayvanvari hayatlarından taviz veremiyorlardı. O paranın, pulun, şöhretin, şehvetin kulu olmuş o insanlar o haram sınırlarına, o yasaklara riayet etmekte zorlanıyorlardı. Rabbim cümlemizi böyle olmaktan muhafaza buyursun. Rabbimiz Ankebut suresi 48. ayet-i cellede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ümmi, yani okuma yazması olmayan bir kişi olduğunu şu şekilde haber veriyor. Sen daha önce bir kitaptan okumuş ve elinle de onu yazmış değildin. Öyle olsaydı batıl söze uyanlar şüpheye düşerlerdi. Evet, Rabbimiz niçin Peygamber Efendimizin ümmi olarak kalmasını murad ettiğini bu ayet-i celleden anlıyoruz. Yani insanlara bir rahmettir, bir kolaylıktır, hemence inansınlar. Yani şeytanla, nefisleriyle birlikte olup Allah'a ve Resulünü inkara bir yol bulamasınlar diye Allahu Teala bütün sapacakları yolları tıkamış olmasına rağmen imandan nasibi olmayanlar, İslam'dan nasibi olmayanlar maalesef o nuru görmezlikten geldiler. O nura kalplerini, gönüllerini kapadılar.
Halbuki Kur'an diyor Rabbimiz Zuhruf suresi 44. ayet-i cellede, doğrusu biz Kur'an'ı sana ve ümmetine bir öğüttür. Bu Kur'an sana ve ümmetine bir öğüttür. Evet, o öğütten nasibi olmayanlar dünyada ve ahirette mahvolmuşlardır. O öğütten nasibi olanlar ve o öğüde kulak verenler dünya ve ahiret saadetine kavuşmuşlardır değerli müminler. Ve Allahu Teala Ali İmran suresi 19. ayet-i cellede de ilan ediyordu ki Allah katında ancak din İslam'dır. İnne dine indallahil İslam. Allah katında din ancak İslam'dır diyordu Rabbimiz ve peygamberini de alemlere rahmet olarak gönderdiğini bize haber veriyordu. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik buyuruyordu Enbiya suresinin 107. ayeti cellesinde değerli müminler. Evet, Rabbimiz göndermiş olduğu bu elçiyi bir model olarak gönderdiğini haber veriyor ve ona uyulmasını istiyordu. De ki, Allah'ı seviyorsanız bana uyun, Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e uymayı Allah'ı sevmenin ve günahların bağışlanmasının bir vesilesi olarak ilan etmiş oluyordu Ali İmran suresinin 31. ayet-i cellesinde değerli müminler. Ve Kur'an ayetleri inmeye başladığında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz emaneti zayi ederim korkusuyla Kur'an ayetlerini tekrarlıyor, unutmamak için tekrarlıyordu. Allahu Teala o yükü de ondan alarak Ala suresinin 6. ayeti cellesinde sana Kur'an'ı biz okutacağız ve asla unutmayacaksın. Yani telaşlanma ey Habibim, onu unuturum diye telaşlanma, onu senin kalbine yazacağız mealindeki bu ayet, onu biz okutacağız ve asla unutmayacaksın buyuruyordu. Evet, Nisa suresinin 113. ayeti cellesinde de Allah sana kitabı ve hikmeti indirmiş, sana bilmediğini öğretmiştir. Allah'ın sana olan nimeti büyüktür. Evet, Allah'ın Resulüne olan nimeti büyüktür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bizler için en büyük nimettir değerli müminler. Tabii onu tanıdığımız zaman, onu örnek olarak aldığımız zaman, onu model olarak aldığımız zaman, onun hayatını kendi hayatımıza aktardığımız zaman değerli müminler, İnşallah daha sonraki sohbetlerimizde de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Kur'an ayetleriyle tanıtımına birkaç sohbet daha devam edeceğiz. Rabbim cümlemizi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin başta kendi sevgisiyle rızıklandırsın. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sevgisiyle rızıklandırsın. Ona ümmet olma şuurunu bizlere ihsan etsin ve onun şefaatine cümlemizin nail eylesin. Cumanız mübarek olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Nurettin SOYAK hocamızdan Cuma sohbetlerini dinlediniz.